Beyler selamünaleyküm. Geldik idmana. <clears throat> Salonun önündeyiz şimdi. Güzel makara muhabbet çeviriyoruz. Tuz atacağız. İdmana gireceğiz.
Two grams of
Bugün birazcık gene yorgunluk mevcut ama kesinlikle aşırı fazla değil. Ama biraz ya, çok da değil. Ama idmanı çok iyi yaparım. Sıkıntı yok yani o ondan yana. Kardiyo yapacağız bugün inşallah. Bir on beş dakika kadar. İdman sonrası çok yapmıyoruz. İdman olmadığı günler yirmi dakikanın üstüne çıkmaya çalışıyoruz. Ama genelde yirmi falan yapıyoruz. Bugün sadece şey var. Çünkü biceps ağrıyor. Sende yok mu? Sen o zaman biceps atabilirsin. Benim bisepsim birazcık ağrıdığı için belki bir hareket falan atarım ben de. Biceps curl yapmam ama. Yani dediğim gibi birazcık yorgunluk var. Bugün gene döner yemek durumunda kaldım. Sabah birazcık geciktiğim için. İşte okul olmasa şu sıkıntıların hiçbirisi, hiçbirisi olmayacak. Okul olmasa bağırmayın abi. Okul, okul olmasa manyak bir yarış hazırlığı yapıp şey yapacağım da ee, pro kart alacağım da okul bizi harbiden birazcık bozuyor. Sinirlendiriyor birazcık. Yani
Hele ki son ders.
hele ki son, bugünkü son ders beni çok bozuyor, çok sinirlendiriyor. Yani bir insanın gelip size bağırmasını dinlemek hoş bir şey değil. Hele de sizin seviyenizdeki, belki sizden daha düşük seviyedeki bir insanın okuyarak adam olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle insanlara karşı tutumunuz, düşünceniz, saygınız sizi adam yapıyor. Biz Allah'a çok şükür şu ana kadar kimseye bir saygısızlık etmedik. Bundan sonra da etmeyi düşünmüyoruz. Edecek insanlar değiliz. Bakalım ya, geldik şimdi. Düzgünce idmanımızı yapacağız. Gideceğiz. Şey, dün eve girdim. Siyahlar yıkanıyordu. Tık, direkt üstümdekini çıkarttım attım. Bugün, bugün gene onlayız.
Kapıdan mı?
Yok. Yani şu an hayat yorucu gidiyor birazcık. De Allah'a şükür ne kadarlık bir kısım olduğunu bilmiyorum ama ne kadarlık bir kısım etkilediğini bilmiyorum ama yüzde seksen falan her şey yolunda gidiyor. Bir sıkıntımız yok yani şu an. Şu anlık güzel gidiyor.
Bakalım ya. Her şey yoluna oturacak. Hiçbir şey böyle kalmayacak. Ne kaldı ki? Yani ölen ol-, öldü, giden gitti. Ne kaldı ki biz de kalacağız? Bundan belki de birkaç sene sonra ölüp gideceğiz. Bu videolar burada kalacak. Onun için bir şey söyleyemeyiz. İdmanda da ne yapacağız? Lat pull down yapacağız. Ondan sonra barfix çekeceğiz. Ondan sonra dumbbell row, power shrug. Ondan sonra bitiririz. Rack pull yaparız bir de bitiririz. O şekil. Güzel bir idman olacağına eminim. Dediğim gibi sırt günlerinde genel olarak bir ben çok aşırı aşırı pump olmam. Yani sırt günü sırt gününden bir sonraki gün şöyle yaptığınızda anlaşılıyor zaten. Bence. Şahsi fikrim bu benim. Sırt günde hayvan gibi pump olanlar da var. Ben pump hissetmiyorum. Pump oluyorum kesinlikle. Kanatlarım falan manyak pump oluyor ama şey değil yani böyle. Aşırı manada değil. O şekil. Daha söyleyecek neyim var bilmiyorum. iki gram tuzumuz var. Burada D vitaminimiz falan var. Kreatin var. Kreatini çok uzun zamandır ağzıma sürmüyorum. O konuya değinmek istiyorum. Kreatin daha e, başlangıç seviyesindeyseniz eğer o zaman size çok güzel etki edecektir. Kesinlikle iyi bir supplement. Hatta neredeyse erişe, kolay erişebileceğiniz en iyi supplement denilebilir. Ama şöyle bir durum var. Eğer ki e, birazcık daha seviyeniz ilerlediyse, şahsen ben de ben ileri seviye bir sporcu muyum? Tartışılır ama bende aşırı bir etki etmiyor kreatin. Yani kaslarda su tutumu, güç artımı falan bende öyle bir etkisi yok. Ben kreatin kullanıyorsam da aynıyım, kullanmıyorsam da aynıyım. Kreatin bende etki etmiyor beyler. Sizde ediyor olabilir. Ekran dokunak da kapanmasın. Kapanıyor. Hayır. Açık mı? O zaman buradaki kapan. Ha, buradaki de açıldı. Ya, o şekil. Bir daha o şekil demek istemiyorum.
O şey.
O şekil. Şu tuzumuzu atalım. Şunu aldım iki saniye.
Kanka onu yutulmuyor ya.
Oğlum ölü gibiyim lan. Tenim benim beyazlamış. Bakalım ya. Şu bir haftalık tatil gelse de sınavlar yaklaşıyor. Bir haftalık tatil gelse de Bartın'a gitsek. Bartın'da güzel bir kafa dağıtsak. Çok tatlı olabilir. Her şey nasip. Nasibimizden ötesini yaşamayacağız.
Yutabildin mi?
Hı hı. Bir tane kaldı ağzımda.
Oğlum kaşık yani sofra tuzu nasıl yutulacak lan? sekiz gram bir de yani.
Kreatin içine atıyor da suyla karıştırıyor.
Tadı değişir ki. Aroma mı kreatin?
Sanırım. Lansmandan onu almıştır. Ahmet Topal'a buradan çok çok selam. İdmandan önce sekiz gram tuz alan Türkiye'deki tek insan. Abi bir tatlı kaşığı tuz hani atıyorsun şey demiyor musun? Hani ya bu fazla sanki falan <laughs> olmuyor mu abi yani? sekiz gram tuz ya.
Günlük ihtiyaç.
Garip. Peace out. Kendinize çok çok iyi bakın. İdmandan sonra görüşürüz.
Yandan gönlü yüce değilim diye adamdan öç almaya kalksam bunu yapmak elimden gelir miydi?
Aldım ya aynen. Evet, pull down'dayız. Çok hızlı pull down seti yapacağız. Çok kişi dönüyoruz.
Sanmam. Çünkü elimden gelse bile bir şey yapamıyordum.
Kaç kilo var? doksan kilo var.
Niçin mi? İşte bu konuda birkaç sözüm daha var.
Hızlı hızlı girip hızlı çıkacağız.
Öç almayı, kendi çıkarlarını korumayı bilen insanlar bunu nasıl yaparlar dersiniz?
Set arttırsana. Veya dur. Nerede?
Varsayalım, böyleleri ölç alma duygusuna kapılsalar, benliklerinde bu duygudan başka her şey silinir.
Oturamadım. Cebimdekiler kaydırıyor beni.
Kudurmuş boğalar gibi boynuzlarını öne eğerek ileri atılırlar. Onları ancak karşılarına çıkan bir duvar durdurabilir. İçlerinden geldiği gibi hareket edenlerle, iş adamlarının duvarı görür görmez zınk diye duracaklarını hemen belirtmeliyim. Onlara göre duvar, durmadan düşünen, bu nedenle bir şey yapmayan bizler için olduğu gibi bir engel ya da ciddiliğine inanmadığımız halde dört elle sarıldığımız bir bahane değildir. Hayır, hayır. Onlar bütün içtenlikleriyle dururlar. Duvar, onlar için yatıştırıcı, doğru ve kesin bir karara vardırıcı, hatta belki de gizemli bir anlam taşır.
Gel. Bir dahaki set görüşürüz. Başlat. Beyler, e, dumbbell row yapacağız şimdi.
Neyse, duvar konusuna sonra döneceğiz.
Çok hızlı yapacağız bunu da. Aynı şekil.
İşte ben içi dışı bir insanı, onu özene bezene yaratan, sevecen dua ananın görmek istediği gibi, gerçek normal insan sayarım.
Hadi bismillah girelim sete. Ama mikrofonu ileri almam lazım bayağı. Çarpıyor marpıyor.
Böyle bir adamı kıskanmaktan kendimi yer bitiririm.
Nasıl?
Aptal olmaya aptaldır, böyle değildir diye sizinle tartışmayacağım.
Şunu versene ya.
Ama ne bileceksiniz? Belki de normal adamın aptal olması kaçınılmazdır.
Oradan tutarsan ben nasıl alacağım? Oradan tutarsan ben nasıl alacağım?
Nasıl vereceğim?
Ko yanlardan al.
Belki de böyle olmasının ayrı bir güzelliği vardır.
Hı hı.
Bu düşüncemin doğruluğuna inanmam için başka bir neden de, normal insanın karşıtının, yani herhalde doğanın kucağından değil de imbikten geçirilmiş derin anlayışlı adamın, bunda da gizemli bir hava var.
Eyvallah. Sağ olasın.
Ama pek emin değilim. Normal insan karşısında bazen birden duralaması, bütün üstünlüğüne karşın kendisini seve seve sıçan gibi görmesidir.
Üstün anlayışlı olmasına üstün anlayışlıdır. Ama olup olacağı bir sıçandır. Oysa karşısında bir insan, kendisinden farklı bir şey vardır.
Baba baba.
Asıl önemlisi de kimse ondan istemeden kendisini sıçan saymasıdır. Buna dikkatinizi çekerim. Şimdi bu sıçanın neler yaptığına şöyle bir bakalım. Sözün gelişi, sıçan bir şeye gücense, zaten her zaman gücendiği bir şey vardır. Ve öç almak istese içinde belki de Fransızca, tabiat ve gerçek adamı daha çok kin birikir.
Bitti set. Bir dahaki set görüşürüz.
Gücendiğine
Beyler power shrug. Hmm. Burada biraz konuşabiliriz. Burada birazcık konuşabiliriz. Rom, muhtemelen Roman'ı burada kestim. Hmm, şöyle söyleyeyim. Ne yaptık? Lat pulldown yaptık. Barfix çektik. Dumbbell e, şey yaptık. Dumbbell row yaptık. Ondan sonra geldik. Rack pull yaptık alt sırt için. Şu an şu ana kadar muazzam gidiyor. Şimdi power shrug yapacağız. Sırtla işimiz bitecek. Ondan sonra muhtemelen tek kol biceps curl yaparım. Onu çekmem gibi duruyor, bilmiyorum. Ondan sonra bir kardiyo yapacağız. Enerjin yerinde mi? Enerjin yerinde mi? Şu kardiyo yapmayacağım. Ha, tamam. Kardiyo yapacakmış ama ener- enerjisi yerinde değilmiş. Dediğim gibi kardiyo yapacağız. Bakalım. Şu ana kadar her şey yolunda gidiyor. Çıkışta zaten idmanın kritiğini yaparız. Sete giriyorum.
aynı biçimde karşılık vermek için duyduğu iğrenç, aşağılık istek belki de tabiat ve gerçek adamından daha çok içini kemirecektir.
Havluyu mu sarmalıyım?
Çünkü tabiat ve gerçek adamı doğuştan aptallığı yüzünden öç almayı düpedüz bir hak sayar.
Sence? Şu ileri. Güzel olabilir, evet.
Oysa üstün anlayışı sonucu sıçan kendisine böyle bir hak tanımaz.
Ney? Kaymıyor.
Sonunda sıra asıl amaca, yani öç almaya gelir.
Hemen giriyorum.
Zavallı sıçan, ilk gücenikliğinin yanına sorular, kuşkular biçiminde bir sürü yeni aşağılanmalar, gücenmeler katmıştır.
Kayıyor. <laughs>
Bir sorunun karşısına yanıtsız kalan daha nice sorular koymuştur. Sonunda bir de bakmıştır ki, kuşkulardan, yersiz heyecanlardan ve en sonunda onunla insafsızca alay etmeyi iş sayan müdür, yargıç kılığındaki içi dışı bir, işini bilen adamların tükürüklerinden oluşan pis bir çamur, bulanık, kokuşmuş bir karışım kuşatmıştır dört bir yanını.
Ne yapacağımı bilemedim. Kayıyor, çok kayıyor.
Bu durum karşısında sıçanın tutacağı tek yol, her şeye boş vererek, kendisinin bile inanmadığı, küçümseyen, yapmacık bir gülümsemeyle utana sıkıla delikçiğine sıvışmaktır.
Sırt günde strap net olmalı. Bir dahaki hareket görüşürüz.
Beyler idmandan çıktık şimdi. Kardiyo yapmadık. Tun- Tuna'nın acelesi olduğu için. Tuna'nın acelesi olduğu için kardiyo yapmadık. Bayağı iyi bir idmandı. Sırt iyi pump oldu. Güzel. Bakalım. Dumbbell row iyi oldu, iyiydi. Shrug falan çok yerinde değildi. Ee, rack pull'la shrug. Çünkü strap'im yoktu. Ellerim, ellerim bayağı sıkıntıya girdi. Ellerim bayağı sıkıntıya girdi. Yapacak bir şey yok. Ama ağlayacak sızlayacak değiliz. Kesinlikle. Hmm. Abi bağırmayın abi. Bağırmayın. Yani demem o ki idmanımız gayet iyiydi. Bayağı eski dost gördük bugün burada. Buradan eski dostlarla karşılaştık. Şöyle iki tane parfüm bitirdik. <laughs> Tester. Ya bu kadar kötü kokamaz iki tester. Muhtemelen <laughs> muhtemelen ellerinde kalmış. Onları da Tuna'ya hediye etmişler. Yarın kardiyoya gelebiliriz belki. Yarın onu belki çekebilirim. Söz vermeyeyim. Emin değilim. Ama çekmeye çalışabilirim yani. Olabilir. Ama bilmiyorum ya. Sadece kardiyo çekmek için de kamera getirmek mantıklı gelmedi şu an düşününce. Gün boyu onu taşıyacağım çünkü okula okula gidecek. Ama olabilir, bilmiyorum. Şu an kesin değil, bir şey söylemek için çok erken. Onu yarın düşünürüz. Ben muhtemelen evde kayıt açarım. Muhtemelen değil, evde kayıt açarım. Çünkü şu an burada fazla ses var. Ve bu sesler konuştuk, konuşacaklarımı unutturuyor ve çok sinirleniyorum şu an. Evde görüşürüz. Peace out. Normalde gözükmüyor. Ö- ölü organ. Kanser. Peace out. Beyler cümleten selamünaleyküm. <clears throat> Bu izlediğiniz videoyu ne zaman çektim? Çarşamba günü çektim muhtemelen. üç dört gündür fena hastayım. Şu an pazartesi. Bir dahaki haftaya geçiş yaptık. Yani o kadar hastayım ki anlatamam. Hastaydım. Şu an çok şükür birazcık daha iyiyim. Sıkıntımız yok çok. Hamdolsun. Video dolayısıyla aksadı. Editini falan yapmadım. Şimdi onun editini yapacağım. Editten önce birkaç cümle bir şey söylemek istedim. Yani harbiden kendinize dikkat edin. Hava çok soğuk dışarısı. Ee, soğuk almamaya bakın. Üstünüz başınızı kalın giyin. Kendinize dikkat edin. İdmanlarınızı iyi yapın. Aksatmayın. Kardiyolarınızı yapın. Ve bu süreç içerisinde sağlığıma harbiden şükrettim. Allah'tan Daha kötü bir şey olmadı. Her şeyin daha kötüsü var. Daha kötüsünü yaşamamak için de dikkat edeceğiz. Olabilir böyle şeyler. <clears throat> Cumartesi pazar. Cuma cumartesi pazar. İdmana gitmedim. Bugün de idmanım yoktu. Yarın ne olacak bilmiyorum. Yarın okula da giderim, idmana da giderim gibi duruyor. Çünkü durumum gene iyi gibi. Yani bakacağız. Durumlar ne gösterirse. O şekil bir bilgilendirme çekmek istedim. Bir önceki kayıt evde kayıt açar mıyım, açarım dedim mi bilmiyorum. Fikrim yok çünkü çok zaman geçti üstünden. Nereden baksanız çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazar altı gün geçmiş yok. beş, beş gün geçmiş. İşimiz aksadı. Farkındayım. Ama bu asla bir sıkıntı değil. O pro kartı söke söke alacağız. Neredeyse gidip orada bulup alacağız. Hiç sıkıntı yok. Tüm Türkiye'de Alperen Öztürk'ü yavaş yavaş ığıl ığıl tanıyacak. Umarım diğer abilerime verdiğiniz gibi bana da destek verirsiniz. Beni de sizden biri olarak kabul edersiniz. Çünkü ben gerçekten <laughs> sizden biriyim. Evden okula, okuldan eve, idmana giden Türk genciyim. Bunları da zaten sizin gözünüzün önünde yapıyorum. O şekil. Ve yapmaya da devam edeceğiz. Binlerce kere şükürler olsun şu anki durumumuza. Bakalım ne zaman tam anlamıyla idmanlara dönebileceğiz. Ne zaman kilolara dönebileceğiz bilmiyorum. Şimdi bu videoyu editleyeceğim. Paylaşacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu eller boşuna bu hale gelmedi. Şu an ters ışık olduğu için gözükmüyor. Bu elimde çok yok. Nasırım. Solak değilim. Belki bununla alakalıdır bilmiyorum ama sanmıyorum. Bu eller boşuna bu hale gelmedi. En iyisini yapacağız. En iyisi olmaya geliyoruz. Peace out.